Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Selim hocanız yine her zamanki gibi enerji dolu bir şekilde kampımızın alan sorularına yamuktan yamukta devam ediyoruz. 58 günde geometri kampının yamuğunun son iki videosuna geldik. Evet arkadaşlar, bu video çok uzun bir video olmayacak. Böyle alanla ilgili trikler trikler, mirikler mirikler her şeyi vereceğim sana. Güzelce çalış. Çok uzun bir video olmayacak. Böyle yeni nesil, klasik her soru kalıbını çözeceğiz. Ama vermem gereken önemli mantıklar var. Şu telefondan uzaklaş, telefondan uzaklaş, sosyal medyadan uzaklaş, paragraf çöz, problem çöz. Bütün sistemini, bütün her şeyi sistematik bir hale getir. Haydi, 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 haydi başaracaksın bu işi ya. Başaracaksın bu işi ya. Var bir hayalimiz dedik çıktık bu yola biz. Var bir hayalimiz dedik çıktık bu yola. O hayali gerçekleştirene kadar emek vereceğiz, mücadele edeceğiz. Gel bakalım. 82'yi çözmüştük değil mi en son? Evet. 83. sorumuz ne diyor? Şimdi güzel mantıklar vereceğim sana, dikkat et. Şimdi ABCD yamuk diyor. Tamam. Paralelliğimizi vermiş. Hop. Paralelliğimizi 4, 2, 11'i vermiş. Şimdi bize iki tane alan oranının 3/2 olduğunu söylemiş. Neresi bakalım? AFED. Sarı üçgenin alanının bu üçgenin alanına oranının 3/2 olduğunu söylemiş. X kaçtır? Arkadaşlar unutmayın. Paralel iki doğru arasındaki uzaklık her yerde aynıdır. Söyle benimle beraber. Söyle benimle beraber. Paralel iki doğru arasındaki uzaklık her yerde aynıdır. O zaman ben buradaki sarının yüksekliği h ise buradaki mavinin de yüksekliğinin ne kadar olduğunu biliyorum. H olduğunu biliyorum. İşte yükseklikleri eşit oldukları için alanların da kolay bir şekilde oranlayabilirim. Hadi başlayalım şimdi. Sarı üçgenin, sarı yamuğun alanını söyle bana. Sarı yamuğun alanı nedir? Alt taban 11, üst taban 4. Topladım 15. Yazdım 15 bölü 2 çarpı yüksekliği ne kadar? H. Tamam. Hadi mavininkini söyle şimdi. Üst tabanımda 2 yazıyor. Alt tabanımda x yazıyor. O zaman x artı 2 bölü 2 dedim. Yüksekliği h. İşte onun da alanını buldum, onun da alanını. İşte bunların alanlarının oranının bize 3 bölü 2 olduğunu söylemiş. H'lar götürdü, bölü 2'ler götürdü ve işim bitti. Hadi gel hızlıca yapalım. İçler dışlarla uğraştırmayacağım seni. Bu bunun kaç katı? 5 katı. Bu da bunun 5 katı olacak. Yani kaç olacak burası? 10 olacak bak. 3'ün 5 katı 15, 2'nin 5 katı 10. X dediğimiz kaçtır? 8'dir. Yüksekliklerin eşit olduğunu unutma, unutma. Gel bakalım 83. Şimdi burada sana Önemli bir mantık anlatacağım. Önemli bir mantık anlatacağım. Yine biraz önceki anlattığım şey, paralel doğrular arasındaki yükseklik her yerde eşittir. O zaman bizim karşımıza bir yamuk çıktığında, köşegenler çizildiğinde ne olur bir bakalım. Gel bakalım. Şimdi benim buradan bir köşegenimi çizdi mesela. Tamam mı? Buradakinin benim mesela 8 olsun, burası da 15 olsun. Bu üçgenin alanıyla bu üçgenin alanını hesaplayamam. Yükseklik bilmiyorum. Ama alanları oranını söyleyebilirim. Nasıl söyleyeceğim? Benim bu üçgenimin yüksekliği şurada mıdır? Şöyle nokta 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 çizeyim şurayı. Yüksekliği buradadır değil mi? H. Peki bu üçgenin yüksekliği? O da H'tır. O zaman bunun alanı 8 çarpı H bölü 2 iken diğerinin alanı 15 çarpı H bölü 2'dir. Bak 15 çarpı H bölü 2. Ne demiştik? Eğer yükseklikler birbirlerine eşitse, üçgende söyledik bunu. Eğer yükseklikler birbirlerine eşitse alanları oranı tabanlar oranıydı. Bak H bölü 2'ler H bölü 2'ler götürüyor. 8 bölü 15 diye olan oran çıkıyor. Hemen buraya 8H diyeceksin. Buraya 15S diyeceksin. Anladın mı mantığını? Yani yamukta köşegen çizildiyse alt tabanla üst tabanı da biliyorsan alanları oranını biliyorsun demektir. Hadi o zaman soruyu çözelim. DC demiş ki 2x. Yazdım DC'ye 2x. AB'ye demiş ki 3x demiş. Sonra bize tüm alanı söylemiş, alan ABC'yi sormuş. Çok basit o zaman artık. Benim buradaki üçgenimin yüksekliği h, buradaki üçgenin de yüksekliği h. Yükseklikleri eşitse buranın alanı 2S ise buranın alanı da 3S'tir kardeşim. Bitti işim. Kaç S oldu burası? 5S. 5S eşittir 100. Her iki tarafı 5'e böldüğüm zaman S dediğimin kaç olduğunu buldum? 20. Nereyi soruyorsa soru artık gömçürürüm. Alan ABC istiyor, 3S'i istiyor. 60 sorumun cevabı, 84. sorumun doğru cevabı C şıkkımız. Çok önemli mantıklar. Gel bakalım 85. Şimdi geldik buraya. Şimdi sana dörtgenlerin alanını, genel dörtgenlerin alanını hesaplayabilmek için bir tanecik formül vermiştim. Hatırlıyor musun? Hatırlıyor musun? Şöyle bir dörtgen varsa, şöyle bir dörtgen varsa bu köşegen çizildi, bu köşegen çizildi. Sadece köşegenlerin arasındaki açıyı biliyorsam alanını hesaplayabiliyordum. Özel durumlar yoksa. Bu köşegenimin uzunluğu E olsun, bu köşegenimin uzunluğu F olsun. 1 bölü 2 çarpı E çarpı F çarpı sin alfa ile alanını bulmuştuk. Bu formül bütün dörtgenler için geçerlidir demiştim. Yamukta, paralel kenarda, eşkenar dörtgende, karede, dikdörtgende, alayında geçerlidir. Ama onlar daha özel durumlara indirgediğimiz için farklı formüllerde oluşturacağız onlar için. O zaman Yamuğun alanını da böyle hesaplayabiliriz. Gel bakalım soruda ne diyormuş şimdi, bilgimi verdim. Önden bilgiyi ateş etti Selim Hoca. Şimdi yamuk diyor. Sonra paralelliği vermiş, diklik vermiş. Kimler dik? Köşegenler dik. Köşegenler arasındaki açı 90 derece ise alanları bulabilirim. Hatta burası için alfa 90 derece ise formülümüz E çarpı F bölü 2 oluyordu. Çünkü sinüs 90 kaçtı? 1'di. Direkt köşegenler çarpımlarının yarısı oluyordu. Şimdi bize 5'i vermiş, 12'yi vermiş. Sonra bir de 8 demiş. Neresi? BD. BD ne arkadaşlar? Bakın şöyle üstünden geçeyim. BD benim köşegenim. Şimdi arkadaşlar bu soruda alan soruyor. Ben normalde alanı alt tabanla üst tabanı toplayıp 8 ile 5'i toplayıp 2'ye bölüp yükseklikle çarparım. Ama buranın yüksekliğini bulamam. Hiçbir şey yok elimde. İkizkenar değil, dik değil. Hiçbir şey yok. Yani bu yüksekliği burada hesaplama şansın şu anda yok. O zaman bu alanı şu bilgiyi bana niye verdi diye düşünüp kullanacağım. Köşegenler arasındaki açıyı verdiyse köşegen uzunlukları lazım. Bu köşegenin uzunluğunu biliyor muyum ben? Biliyorum. 8. O zaman bana bu köşegenin uzunluğu lazım. Hadi hatırla önceki videolarda yaptığımız şeyi. Köşegenler arasında açı verildiyse köşegenlerden birinin paralelini atıyorduk ve üçgen oluşturuyorduk. Hatırladın mı? Hadi çizelim bu şekli şimdi. Hemen bunun paralelini attım. Geldi buraya. Bu 5 buraya geldi. Şimdi bu köşegenim 8'di benim. 8 buraya geldi. Bu köşegenimin uzunluğunu bilmiyorum, x. Aralarındaki açı 90 derece olduysa çat burası 90 derece oldu mu? Oldu. Hemen dik üçgeni incele. Bak şuradaki oluşan sarı dik üçgeni incele. Ne oldu bak? Burası 8. Burası kaç? 17. Hop burası ne oldu? 15. O zaman köşegen uzunluklarını biliyorum. Bir köşegen uzunluğum 15, bir köşegen uzunluğum 8. Köşegenler dik kesiştiği için 1 bölü 2 çarpı 5, 15 çarpı 8 çarpı sinüs 90 diyeceğim. Sinüs 91 olduğu için yazmamıza gerek yok. Şunları da sadeleştirdik. 4 çarptık 60'a eşit oldum. Önemli, tamam mı? Eğer aradaki açıyı verdiyse köşegen uzunluklarını bulmak için elinden gelen her şeyi yapacaksın. Bıyıklılarından daha. Haydi bakalım 86. sorumuz. ABCD yamuk diyor. Paralelliği söylemiş yine. Böyle bir şeyler vermiş. Sonra bütün alanın bize ABCD'nin alanının 40 olduğunu söylemiş. Buna göre AEC üçgeninin alanı nedir? Alan parçalama sorusu arkadaşlar. Üçgenlerdeki alan parçalamalarının birebir aynısı. Hemen şöyle diyelim. 12'nin 4'ün ve 3'ün katı olan sayıyı seçtim, 12x. O zaman EB denilen uzunluğum x kadar oldu, yazdım. DC denilen uzunluğum 3x kadar oldu. DC'ye 3x kadar yazdım. Sonra AE denilen uzunluğumuz 4x kadar oldu. AE'ye de 4x'i yazdım.
Hadi bak. Öncelikle şuradaki üçgenden yürüyorum bak. Şu üçgeni gördün mü? Gördün mü? Bu üçgeni bölmüş bir doğruyla. Çat bununla bölmüş. Ne olacak o zaman? Buradaki alanım S ise buradaki alanım 4S. X'e S, 4X'e 4S. Şimdi iki soru önceki yaptığım şeyi hatırla. Benim aşağıdaki oluşan üçgenimle, şu üçgenimle, şu üçgenimin yükseklikleri birbirlerine eşit oldukları için alanları oranı tabanları oranıyla ilişkiliydi. Tamam. O zaman geldik. Bakıyorum buradaki arkadaşlar şunları yanlış yazmadım değil mi? AE'miz 4x, EB'miz x, tam orası da 3x. Şimdi bakıyorum burada 4x'e 5s gelmiş. Bak 4x'e 5s gelmiş, gördün mü? O zaman her x'e ne gelecek? 4'e böldüğüm zaman 5s bölü 4 gelecek. O zaman 3x dediğimiz alana bunun 3 katı 15s bölü 4 geldi. Gördük mü? Şimdi bunların toplamlarının kaç olduğunu biliyoruz. 40 olduğunu biliyoruz. Küsürlü mü çıktı? Sil. Sil, direkt şöyle yap bak. Hadi böyle daha kolay olacak. Direkt buradaki alanım 3S kadarsa 5'e 5S kadar gelirdi. Tamam mı? Bak 3x'e 3S. 5x'e 5S. Kaç S oldu şimdi burası? Toplam 8S oldu. 8S'in kaç olduğunu biliyorum ben, 40. Her iki tarafı 8'e böldüğüm zaman S dediğimiz 5. Tamam mı? S'in 5 olduğunu buldum. O zaman S'in 5 ise şuranın alanı komple 25 oldu. Şimdi burayı parçala. O zaman buraya A geldiyse 4x'e 4A gelecek. Yani 5A'lık alanımız 25. Yaz bakalım, 5A eşittir 25 ise A dediğimiz alanımız 5 oldu. Bize kimi istiyor? Şuradaki 4A'yı istiyor. 5 ile çarptık. Sorumuzun doğru cevabı 20. 86. sorumuzun doğru cevabı E şıkkımız oldu. Nasıl kolayına geliyorsa ilk isimlendirmede de direkt yapabilirdin. Bu şekilde de direkt yapabilirsin. Gel bakalım 87. A, B, C, D yamuk. Gördük yamuğu, paralelliği verdi. Bir eşitlik var, onu da gördüm. Sonra bunları yerleştireceğim. Alan oranlarını bulacağım. Hadi yerleştirelim. Hemen diyorum ki 6'nın, 2'nin ve 3'ünün katı olan bir sayı 6x'tir dedim. O zaman AE'miz x, EB'miz 3x, DC'miz 2x oldu. Yerleştirelim. AE sen x kadarmışsın oğlum. EB sen 3x kadarmışsın. Sonra DC denilen de 2x kadarmış. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu üst tabanla alt tabanı oranlayabilmek için bir köşegen atman lazım. Şu köşegeni at. Attın mı? Şimdi gel sana bir üçgen göstereyim.
Şu üçgene bak şimdi. Bu üçgenin alanını şu doğruyla bölmüş. Gördün mü? Nasıl bölmüş? Eşit bölmüş. O zaman derim ki burası S ise burası S. Tamam. Şimdi yukarıya geri dönüyorum. Bakın 2x'lik bölüme 2s gelmiş. O zaman 4x'lik bölüme 4s gelecek. Yani buranın tamamının alanı 4s. 4s nasıl bölünecek? Bak x ise 3x. Demek ki burası S, burası 3s. Bitti. Tamam mı? Alan parçalama. Üçgenlerdekinin birebir aynısı. E, B, F, D. E, B, F, D'ye baktım. 4S yaptı. Tamam. A, B, C, D'ye bakıyorum. 4 buradan, 2 buradan, 6S yaptı burası da tamamı. Şunlar götürdü. 2 bölü 3 oranına ulaştık. 87. sorumuzun doğru cevabı da C şıkkımız oldu. Tamam mı? Haydi bakalım 88. A, B, C, D yamuk diyor. Paralellik vermiş. 2 tane 10 vermiş. 6 vermiş. 11 vermiş. 7 vermiş. EDC'nin alanını istiyor. Nerede EDC? Şurada. Şu üçgenin alanını istiyor. Şimdi bu üçgenin alanını bulabilmek için bakın bu üçgenin tabanını biliyorum. Yüksekliğini bulursam taban çarpı yükseklik bölü 2 ile bitireceğim. Yükseklik lazım. Ne biliyorum? Bu yükseklik burada da aynı, burada da aynı. Tamam. Hemen yamuğa baktım. İkiz kenar yamuk. İkizkenar yamuğun yüksekliği bulmak kolaydı. İndiriyorduk dikimizi buradan, indiriyorduk dikimizi buradan. Hemen 90-90 işaretlerini koydum. Şimdi bakıyorum buradaki uzunluğumuz toplam ne kadar arkadaşlar? 18 kadar. 11 ile 7'nin toplamı. 6 burası, çat burası 6 oldu. O zaman 18'in 6'sını yolladım, 12 kaldı. Neresi? Şurayla şuranın toplamı 12 ve oraların eşit olduğunu biliyorum. 12'yi 2'ye böldüm. Niye eşit? İkizkenar yamuk çünkü. 6 burası, 6 burası. Bak şimdi şu üçgene 6, 8, 10 üçgeni buldum. O zaman benim buradaki yüksekliğim 8'miş. 8 çarpı 6 bölü 2, 48 bölü 2, 24 efendim. Hop 88. sorumuzun doğru cevabı da E şıkkımız. Gel bakalım 89. Bıyıklıoğullarından bir soru daha. Bıyıklıoğullarını severiz. A, B, C, D yamuk diyor. Paralelliğimizi söylemiş. Sonra bunları vermiş. Demiş ki BC 10. Tamam. CD de 10'a eşit. O da tamam. 10 burası. Sonra 6'yı 15'i vermiş. Alanını istiyor. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar bakın ikizkenar yamuk olsaydı şunu şunu indirirdim yapardım. Yine yaparım ama. Öyle yine yapabilirim ama. Yani buraya x derim, 15 eksi x derim, birazcık uğraştırır. Sadece kenarların hepsini verip de bize uzunlukla ilgili alana geçiş yaptıracaksa paralel atın demiştim. Hatırladınız mı? Şu istersen 6'ya buradan paralel at, istersen 5'e buradan paralel at. Nereden atıyorsan. Attım paraleli. Bu 5 buraya geldi. Bu 10 buraya geldi. Burada 15'in 10'u burada. Buraya ne kaldı? 5.
Şimdi benim yani alan bulabilmek için alt tabanı biliyorum bakın 15 artı üst tabanı biliyorum 10 bölü 2'si yüksekliği bilmiyorum. Yüksekliği bulabilmek için hamleler yapıyorum yani. Şimdi bakın şurada bir ikizkenar üçgen oluştu. Gördünüz mü? Bu ikizkenar üçgende şurasıyla şurası eşit ya. Buradan yüksekliği indirirseniz de hesaplarız x'e 5 eksi x deyip Pisagor yapıp iki tane ama gerek yok bak. Ne yapacağım şimdi? Buradan yüksekliği attım. 3 3 bölündü mü? Bölündü. 3 4 5 üçgeni oldu mu? Oldu. Bak bana şu üçgenin alanını söyleyin şimdi hadi. Nedir yüksekliği? 4. Yüksekliği 4. Tabanı kaç? 6 bölü 2. Sadeleştirdim 12 oldu. Hocam bunu niye bulduk? Şimdi bitti işim. Bak şuranın alanının 12 olduğunu buldum. Bundan sonra yamuk alanı hesaplamayacağım bak. Hop şunu çizdim. Bakın şuradaki beşlik dilime 12 geldiyse onluk dilime 24 geldi. Paralel kenarda çizilen köşegen alanı iki eşit parçaya böler. Burası da 24, olayım bitti. Yani her zaman da gidip de yamuğun alanını çat diye hesaplamayacağız. Üçgeni hesapladım. Üçgenden geçiş yaptım. 24, 24, 48. 48'e de 12'yi topladığımız zaman 60. Hocam yüksekliğini bulabilir miydik? Bak bir şey daha anlatayım. Yüksekliğini de buldurayım sana burada ben. Şimdi buranın alanını 12 buldum ya ben. Bak buranın alanını 12 buldum ya. Bu 12 şuna da eşittir bak. İndir buradan yüksekliği. H çarpı 5 bölü 2'ye de eşittir. H çarpı 5 bölü 2'ye eşittir. Buradan yüksekliği bulup yine yamuğun alanından da H'ı yerine yazıp olayı bitirirsin. Tamam mı? Her çözümü yapabilirsin yani. Gel bakalım 90. Al sana bıyıklılar şimdi. 90 ve 91. soruyu çözelim. Kısacık bir video olsun bu. Ondan sonra yine yamuğun daha öze vermem gereken özellikleri var. Sonraki videoda onları verip bıyıklılarla bitireceğiz olayı. Diyor ki Furkan boyama kitabında uzun kenarı 25 cm olan bir dikdörtgenin uzun kenarına paralel olacak biçimde AB doğru parçası çizmiştir. Bak paralel olacak şekilde buralara paralel olacak şekilde bir AB çizmiş. Tamam. Sonra bu dikdörtgeni iki üçgen ve iki yamuktan oluşan 4 bölgeye şekildeki gibi ayırıp her bir bölgeyi sarı, kırmızı, mavi renklere boyamıştır diyor. Buraları sarıya boyamış, burayı maviye, burayı kırmızıya boyamış. Tamam. Şimdi bilgiyi veriyor, dikkat et. Şekilde kırmızı ile kırmızı renge boyanan bölgelerden her birinin alanı kırmızı ile mavi renge, okuyamadım kusura bakmayın. Kırmızı ile mavi renge boyanan bölgelerden her birinin alanı sarı renge boyanan bölgeler alanları toplamının iki katına. İyi anla. Diyor ki sarı renge boyanan bölgelerin alanları toplamının iki katına. Yani şunla şunun toplamının iki katı buraya da eşitmiş, buraya da. Kırmızıyla mavi ayrı ayrı sarı bölgelerin alanları toplamının iki katına eşitmiş. Buna göre AD doğru parçası nedir diyor.
Şimdi bakın burada bir yamuk var. Burada da bir yamuk var. Burada bir dik üçgen, burada bir dik üçgen var. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyorum. Tam şunu şuradan attım. Tamam mı? Bunu buradan attığım zaman bir kere şunu söyleyeyim önce. Şunu bir göstereyim. Neden çizim yaptığımı göstereyim. Şimdi ben buranın alanını S diyeyim. Buranın alanını S diyeyim. Toplamları 2S yaptı. O zaman burası da 2S, burası da 2S yapar. Yani bu yamukla bu yamuğun alanı eşitse bu AB tam nerededir biliyor musunuz? Dikdörtgenin tam ortasında çizilmiştir. Yani şuradaki uzunlukla şuradaki uzunluk birbirine eşittir. Yoksa o alanlar birbirine eşit olmaz. Niye? Çünkü alt tabanları aynı, üst tabanları aynı. Bu yükseklikle bu yüksekliğin ne olması gerekiyor? Eşit. Anladın mı mantığını? O zaman şimdi sorunun çözümüne başlayayım. Bu AB'nin tam ortada olduğunu anladık bir kere. AB ortadaysa benim buradan attığım dik burayı iki eşit parçaya bölecek. Buralara SS diyorum şimdi. Önceki S'leri sil. Tamam mı? Şimdi daha düzgün çıksın, bölüler olmasın diye. Bunu buradan atıyorum. Burası da SS olur. Tamam. Ne diyordu soru bize? Buradaki alanların toplamının iki katına eşit. 2S burada. 2S burada. 4S iki katına eşit. Buradaki alanım 8S. Buradaki alanım da yine 8S oldu. Tamam. Şimdi bak farklı farklı şekillerde çözebilirsin. Ben şöyle yapacağım. Buradan bunu attım. Dikdörtgen S ise burası da S. Tamam mı? Dike attım. Bak buradan bunu da at. Burası da S. Buradan bunu at S. Buradan bunu at S. Şimdi o zaman bu 8S'in S'i burada kaldı. Burası ne kadar oldu dikdörtgenler? 6S 6S. Bir de şunu çiz. Bunu çizdiğim zaman buradaki 6S alanı da nasıl bölündü? 3S 3S 2'ye bölündü. Şimdi dikkat et. Benim şuranın komple 25 olduğunu söylemiş. Burası 25 ise burası da 25. AB istiyor. Şimdi bak şuradaki S'i gördün mü? Bu S A'dan geldiyse buradaki 3S 3A'dan gelmiştir. Buradaki S de A'dan gelmiştir. 3S, 4S, 5S. İşte bunların toplamları 25 eşit. 5A S demişim. Eşittir 25. Her iki tarafı 5'e böldüğümüz zaman A'nın ne olduğunu bulduk? 5. O zaman bize 3A'yı istiyor. 15'i işaretledik. İşimiz bitti. 90 biter. 91. Aha da katlama. Selim Hoca bu katlamalara boğdun bizi. Öğrendik artık, öğrendik artık diyorsunuz değil mi? Katlama varsa açıortay var. <laughs> Katlama varsa açıortay var. Katlama gördüğünde güzelce söyleyeceğiz. Burada taşıma var sadece. Açıortayla çok ilgisi yok. Diyor ki ön yüzü sarı.
Arka yüzü kırmızı olan yamuk biçimindeki kağıt AB kenarı uzunluğu, AB kenarının uzunluğu 16 santimetredir diyor. Şu AB'nin bize 16 santimetre olduğunu söylemiş. Bu kağıt AC köşegeni boyunca şekildeki gibi katlanınca D köşesi BC kenarı üzerindeki D üssüne gelmiş. Bak bunu buraya katlamış. Açık halinde çiz şöyle. Tamam mı? Açık halini her zaman çizeceğiz dedik. Bu buraya gelmiş. Açıortaylar nerede? Burası da açıortay. Burası da açıortay. Tamam. Bu buraya gelmiş. Diyor ki şekil 2'deki kırmızı üçgensel bölgenin alanının sarı üçgensel bölgenin alanına oranı 1/3'tür diyor. Kırmızının sarıya oranı 1/3'müş. O zaman kırmızının alanı S kadarsa sarı bölgenin alanı 3S kadarmış. Şimdi arkadaşlar ben neyi nereden nereye katladım? Bunu buradan buraya katladım değil mi? Yani bu buradan buraya geldi. O zaman burası S, burası da S oldu. Buna göre DC uzunluğu kaçtır diyor. DC şurası. Şimdi soru bitti bak. Benim şuradaki üçgenimin alanı toplam kaç S söyle bana? 4S. Buradaki üçgenimin alanı S. Şimdi bu üçgenle bak şöyle şunu da göstereyim. Benim bu üçgenimle bu üçgenimin yükseklikleri birbirlerine eşit olduğu için alanları oranı tabanları oranıydı. Bizim 16'lık tabanımıza ne geldi arkadaşlar? 4S geldi. X de buraya X'e S geldi. 4'e bölünmüş. 4'e böleceğiz. 4 cevap. X dediğimiz 4'e eşit oldu. 91. sorumuzun doğru cevabı A şıkkımız efendim. Şimdi yamuktan bir video daha kaldı. Arkadaşlar 8 video uzun demeyin, bakın 101 tane soru çözüyoruz. Her soru kalıbını Selim Hocanız size vermeye çalışıyor. Güzelce öğrenmeye çalışın. Hadi sonrakinde ama yamuğun böyle burada şimdiye kadar yamuğun bildiğimiz şeylerini kullanarak yaptık. Şimdi alanla ilgili çok değerli özellikler vereceğiz. Son videoda görüşmek üzere. Bay bay efendim.